Evet dostlarım, yepyeni bir Roblox videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta brain rotları alıp koleksiyon yapmaya çalışacağım. Şu anda bakın ne diyor? Git bir Nubini Pizzanini satın al diyor.
Bananita Dolfinita.
Ulan Nubini Pizzanini nasıl satın alayım ya? Aha üstüm burası, bakın dostlarım, görmüş olduğunuz gibi. Buraya bütün brain rotları özel tung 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 sahur, Nubini Banazini, Pizzanini, herkesi, bütün tung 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 sahur brain rotları, trallelo trallaları, şempanzini bananinilerin hepsini toplayacağım.
Chimpanzini Bananini.
Bu neymiş? Aa, para lazım bunları almak için. bir nokta dokuz doların bir nokta dokuz bin dolar daha fazla para gerekiyor diyor. Demek ki benim para kasmam lazım. Şu anda bu oyunu hiç bilmiyorum. İlk defa oynuyorum. O yüzden ilginç olacak bence. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak burada bir sürü brain rot var. Nubini Pizzanini. Benim bunu almam lazım.
Nubini Pizzanini.
Aa, aldım. Aldım. Buna param yetti. Gel buraya Nubini Pizzanini. Böyle bir brain rot yok bu arada. İlk defa görüyorum bunu. Roblox özel brain rot olabilir. Gidin lan benim mekanımdan. Git lan mekanımdan. Git. Çık dışarı. Terbiyesiz. Geri... Aa, brain rotumu çaldı. Buraya getir. Brain rotumu... Lan. Terbiyesiz ahlaksız. Brain rotumu niye çaldın? Bir daha aldım.
Nubini Pizzanini.
Tamam, sıkıntı yok. Bir daha aldım. Parasını topla. Gidip parasını topla diyor. Ha, bunlardan para geliyor. Anladım. Üstünü altmış saniye boyunca kapattım. Şu anda üstümü kapattım. Paraları topluyorum. Bu brain rotları buraya direkt hapsederek para toplayacağım. Ve bütün brain rotları alacağım. Hepsini alacağım. Başka ne var? Trippi Troppi var. Başka ne var abi? Ben bunları çok bilmiyorum ya. Aha. Bak. Cacto Hippopotamo'yu biliyorum. Tamam, bunu da biliyorum. Şu an mekanıma girebiliyorum, girebiliyorum. Bunlardan para toplamam gerekiyor. Topla şunları. Topla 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 topla. Para lazım.
Blueberrini Octopusini.
Para lazım. Para lazım ki bütün brain rotları alayım dostlarım. Hepsini mekanıma ekleyeyim. Orada Cappuccino Assassino'yu gördüm ya.
Nubini Pizzanini.
Benim sadece niye param bu garip pislik brain rota yetiyor?
Nubini Pizzanini.
Ben sadece bu Nubini Pizzanini'yi mi alabileceğim ya? Başka brain rot alamayacak mıyım ya? Bu arada gömleğimi nasıl yorumlara yazın. Minecraft'taki karakterime benziyor mu? Bence bayağı benziyor. Paraları toplayalım, önemli. Şu an yüz yirmi yedi dolarım var dostlarım. Başka param yok. Aha, tung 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 sahur. Alamıyorum. Ne diyor? yedi yüz elli dolar, yirmi beş dolar, yedi buçuk bin dolar. Oha. üç bin dolar. Tung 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 sahur.
Nina Bombardini.
Alamıyorum. Alamıyorum. Tung tung. Lan bırak onu. Bırak hırsız köpek. Her şeyi çalıyorsun ya. Her şeyi çalıyorsun. Oha, bu ne yapmış buraya? Çalıyorum. Brainrot'unu çalıyorum. Aldım. Aldım.
Lionel Cactus.
Allah, içeride kaldım ya. İçeride kaldım ya. Bırak da çıkayım abla. Vallahi bırak çıkabilir miyim? Rica ediyorum, bırak da çıkayım ya. Tabanın kilidini aç diyor. Açabiliyor muyum? Açamıyorum ki. Keşke açabiliyor olsaydım. Buradan bir şekilde çıkabilirsem, bak şu brainrot'u bir çalarsam dostlarım zengin oluruz. Gerçekten zengin oluruz. Ama benim bu brainrot'u çalmam lazım. Çıkamıyorum. Hala daha çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Aç şu kilidi, aç. Ha, Robux ödemem gerekiyor. Ödüyorum. Ödüyorum lan. Ödüyorum. Robux'umu verdim. Açtım ka. Yes be. Parayı bastık, açtık kapıyı. Kaçırıyorum. Bırak beni. Hayır ya. <laughs> Aldı Robux. Hayır ya. O kadar Robux ödemiştim. Hayır, Robux'umu geri ver. Çabuk Robux'umu geri ver Demir. Abi de bu Türk mü acaba? Imperija. Demir alt tire Imperija'nın üstü diyor. Kesin bu Türk dostlarım. Bak Demir gel kardeşim konuşalım ya. Neyse gidiyorum dostlarım, yapacak bir şey yok. Ulan elli Robux verdim. Paramın hepsini verdim. Şuraya bak, rezillik ya. Topla paraları topla. üç yüz elli iki dolarım var. Hiçbir şey alamam ki. Ne alabilirim ki buradan? bin dolara, en az bin dolar. Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Al lan sen buraya. Demir bitiririm seni ha.
Nubini Pizzanini.
Cappuccino Assassino da almak istiyorum. Hepsini almak istiyorum. Perrocino Lemoncello yirmi yedi bin dolardı, gördünüz mü?
Nubini Pizzanini.
Hep Pizzanini alıp alıp duruyorum. Başka param yok. sıfır T L'm var yani. Lanet olsun. dört tane Nubini Pizzanini'ye sahibim. Nasıl bir fakirliktir bu ya? Ben fakir olmak için doğmuşum dostlarım. Roblox'ta fakir olmak için doğmuşum. Fakir olmak için de öleceğim. Başka bir çaresi yok. Dur bakayım bunlar ne yapıyor burada? Çık lan oradan, çık. Çık oradan. Çık oradan. Çıkın oradan bakayım çabuk. Tabanın kilidini aç. Bir daha Robux vermem. Hayatta bir daha Robux vermem. Olmaz. Daha demin gördüğünüz dostlarım, Robux'u verdik, başımıza neler geldi. Robux vermeyeceksin. Robux harcamayacağım bir daha. Topla paraları. beş yüz dolarım oldu şu an. Hatta beş yüz altı dolarım oldu. beş yüz dokuz dolar, beş yüz on üç dolar. Güzel, param artıyor.
Rhino Toasterino.
Hadi bir şey alayım artık. Farklı bir brainrot alabilir miyim? Git lan buradan. Bunlar benim. Aa, iki yüz elli dolara bu var. Aldım.
Liri li lari la.
Liri Larila'yı aldım be. Liri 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 Larila. Adamım benim. Kaktüslü fil. Kaktüslü fil aldım. Bu bakalım acaba ne kadar para getiriyor. Bunlar genel olarak dostlarım on altı dolar falan para getiriyor. Şu anda Liri Larila'yı buraya koydum. Güzel, bu iyi oldu. Paraları toplayalım, devam edelim. Paraları toplayalım, devam edelim. Güzel güzel paralarımızı toplayalım. Brain rotlarımızı geliştirelim. Paraya para demeyelim dostlarım. Şu anda istediğim şey tek olarak bu yani. Paraya para demek istemiyorum. Aha, Katerina var arkada. Oha, arkada Katerina varmış. Katerina, seni de brain rot olarak buraya hapsedeyim mi?
Hayır.
Of ya dostlarım, hiç para kazanamıyorum ya.
Nubini Pizzanini.
Robux dükkanı var. Şeker döngüsü var.
Liri li lari la.
kırk dokuz dakika sonra döndürebiliyormuşum. Merhaba kral, sen çok fakirsin ya. Senin hiç brain rotun yok. Başka ne var burada? Şöyle bir bakayım. Aa, Cappuccino Ballerina yüz bin dolar mı? Ne?
Pizzanini.
Katerina Ballerina Cappuccino yüz bin dolar.
Oha.
Çok pahalı. Ben yüz bin dolara şeker fabrikası kurarım ya. Öyle şey olabilir mi? yüz bin dolara bir tane brainrot'a vermem dostlarım. yüz bin dolara ben giderim mekan açarım, kafe açarım, işletirim kafeyi yani Roblox'ta. Şu an bin dolara bir yaklaşmak istiyorum artık. bin dolarım olsun istiyorum. Tek istediğim şey şu hayatta bin dolara sahip olmak. Üstümü de kapattım. Güzel. Şimdi tung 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 sahur bin dolar. Mm-mm, sarmaz. Pipi kivi olmaz. Ta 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 sahur var. Tik trak barabum var. Trippi troppi. Troppi trippa var. Hadi be bir tane şeye girelim de brainrot çalalım ya. Bunları alamıyorum, alamıyorum ya. Alamıyorum bunları. Şuradan birisine. Bak Fırat var, Fırat Türk. Fırat kardeşim. Ya bir brainrot'unu bana e, ödünç verir misin rica etsem ya. Bir tane brainrot'unu bana versem Robux vermeyeceğim. Yok, e, Robux vermek yasak. Robux vermiyorum. Ah, Marvak'ın üstüne gireceğim.
Coco Fanto Elefanto.
Girdim, girdim. Al, çal, çal, çal. Hayır. Tung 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 sahur. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Gitti tung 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 sahur gitti. Ne oldu?
Coco Fanto Elefanto.
Şunu aldım. Abi ne yapıyor bu? Oyunu bozmuş bu. Böyle bir şey yapamaz ki. Oyundan çıktı, gördünüz mü ben onun tung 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 sahurunu çalıyorum diye. Bu hile dostlarım, bu adamı banlatalım. Tam tung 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 sahurunu çalıyordum, oyundan çıktı. Bütün dükkanı yok oldu. Aa, bakın parama bakın. bin doları geçtim. Vallahi de billahi de bin doları geçtim. Artık zengin bir adamım dostum.
Artık zengin bir adamım be. yirmi beş dolar. Bunu almayacağım. Almayacağım. Tung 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 sahur mu alsam? üç bin dolar. Çok para bu da. Alamıyorum. Param yok. Ah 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 ah. Buldum. Brainrot buldum. Al al. Çaldım. Yürü götür.
Bombini Crostini.
Yürü götür. Yürü götür. Yürü götür. Üstüme götürmem lazım. Acilen üstüme götürmem lazım. Bunu götürürsem efsane olur. Hadi. Hadi rica ediyorum götüreyim. Yalvarırım. Like atın dostlarım. Roblox kanalıma da abone olun. Yes be, işte bu be. İlk defa çaldım. Bambini Crostini'yi aldım getirdim be. Yes işte bakın, bedavadan yirmi iki bin dolar değeri var. yirmi iki bin dolar değeri var galiba. İnşallah öyledir yani. Vallahi bedavaya yirmi iki bin dolarlık bir brain rotum oldu artık.
Nubini Pizzanini.
Ya bunun şerefine de videoya bir beğeni atarsınız bence. Bence bunun şerefine bir videoya beğeni atarsınız diye düşünüyorum. Devam edelim bakalım. Bunda başka yok mu? Yok. Ne bu? Pipi Kiwi. Pipi Kiwi istemiyorum. İsmi çok kötü. Açık bir tane üst bulsam oraya gireceğim. Bu neymiş? Flofira. Flofira. yedi yüz elli dolar. Alayım mı? Yok, almayacağım. Ya da alsam mı? Bu neymiş? Pipi Kiwi. Geç bunu. Trippi Troppi de almayacağım. Bekliyorum. Güzel bir şey istiyorum. Aha. Tung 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 sahur. Gel bakalım tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur. Gel bakalım kral, gel bakalım. Gel bakalım benim mekanıma gidelim de. Benim mek- İçeri sakın girmeye çalışmayın ha. Yok, öyle bir şey yok. Kimse benim mekanıma girip brain notlarımı çalamaz. Buna izin vermem dostlarım. Vermem, asla vermem. Hiç o sopayı bırak kardeşim. O sopayı bırak, dayağı yersin ha. Böyle dayağı yersin işte.
Fluri fluri.
Asla ve asla içeriye girmek yok. İçeriye gireni yakarım, haberiniz olsun. Benim mekanıma benden izinsiz giren olursa. Aha, aha brain rot, hadi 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 hadi, kapatma kapatma hadi.
Tim.
Kapattı ya, of ya. Dur abi vurma vallahi, dur abi şaka yaptım. Abi şakasına gezdiriyorum, brain rotunu gezdiriyorum, bir şey yapmıyorum sadece. Aa canım acıdı ama. Oğlum seni lan vurma dur. Bitiririm seni. Seni paramparça ederim, buraya gel. Bitiririm seni. Bitiririm. Bitiririm seni. Aa canım acıyor, yavaş vur be öküz. Kapısı açılsa var direkt brain rotu alsam. Vurma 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 vurma. Vurma biz arkadaşı, sekiz bin dolarım oldu bu arada. sekiz bin dolar param var. Yürü git lan, yürü git. Yürü git. Kafana yersin böyle. Aa çıktı çıktı çıktı. Çık. Gel gel gel, bir daha çekeyim senin kafana. Bir daha çekeyim. Al bakayım. Al şunu. Aa kafam kafam. Gel lan buraya. Git lan buradan. Ya da gelme gitme. Git ya da gelme. Gel ya da gitme, git ya da gelme. İkisinden birisi.
Liri li lari la.
Lirilla rilla mı? Aha beş saniyesi kaldı. üç, iki. Kilitlemesine bir daha izin vermeyeceğim. Bir daha, bir daha vur, bir daha vur. Hayır. Kitleme. Tamam, çalamıyoruz şu anda çünkü mekanında kendisi. Mekanında olmayan, üstünde olmayan birisinin üstüne girip brain notlarını çalmam gerekiyor. Benim kapım açık bak, brain notlarımı çalacaklar ya. Kapat şu kapıyı ya. Allah Allah, paraları toplayalım. Of, tung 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 sahur fena para kazandırıyor. Şuraya bakın dostlarım, yirmi altı buçuk bin dolarım var be. Bır bır patapim gel bakalım.
Brr brr patapim.
Bır bır patapim gel bakalım Boral'ın üstüne. Sen de gel. Hoş geldin bır bır patapim. Git lan, yürü git lan sen.
Yürü git. Yürü git. Yürü git. Sen de git. Git, istemiyorum. Çakma, çakma brainrot istemiyorum. Çakma brainrotum olsun istemiyorum. Oh, paraları toplayalım. Yalnız güzel sistem kurduk dostlarım. Bence bayağı güzel sistem kurduk.
Liri li lari la.
Bu sistem çalışır hocam. Hocam bu sistem çalışır. Vallahi bu sistem çalışır. Flurry Flurry gel.
Fluri fluri.
Diamond Flurry Flurry'yi aldık. Trick Track Brabrom.
Trick track baraboom.
Trick Track Barabrom'u da aldım. Hepsini alıyorum dostlarım. Para var ya. Para var, huzur var. Para böyle yenir işte. Para böyle yenir dostlarım. Paranız varsa paranızı böyle yiyin işte. Bütün brain rotları aldım şu anda.
Trick track baraboom.
Felaket para kazandım ama en sevdiğim Tung Tung Sahur. Sizin en çok sevdiğiniz brain rot hangisi? Yorumlara mutlaka yazın. Benim en sevdiğim brain rot Tung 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 Sahur. Kesinlikle Tung Tung Sahur'u seviyorum. En çok onu seviyorum. Paraları toplayalım. Yine para. Var ya bak, ben bu saatten sonra dostlarım sırtım yere gelmez. Bu oyunun en iyisi ben olacağım. Allah be, orada Tung Tung Sahur görmüştüm, alamadım ama. Ne var başka? Bakayım şöyle güzel brain rotlara bakayım. Ha, Cacto Hippopotamo'yu alayım mı? Cacto Hippopotamo'yu da aldım.
Cacto hippopotamo.
İyi para getiriyor. Saniyede bir dolar getiriyor bak. Bu saniyede on dolar getiriyor. Bunu da almam. Saniyede altmış beş dolar. Aha bak bu güzel. Bir tane daha Trick Track Barabam aldım.
Trick track baraboom.
Önemli olan dostlarım getirdiği paradır yani. Bizim mekanımızda ne kadar para getirecek? En önemlisi bu. Bak bir sürü brain rotum oldu. Parayı da şöyle bir toplayalım. Topla topla topla. Yine on sekiz bin dolarım oldu. Kim çok bu kadar para getiriyor ya?
Tim.
Tung Tung Sahur fena para getiriyor dostlarım. Size de tavsiyem, Roblox'ta bu oyunu oynuyorsanız mutlaka ve mutlaka Tung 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 Sahur'u alın. Her tarafı Tung Tung Sahur koyun. Bak sonra para nasıl para demiyorsunuz. Bana güvenin. Yine yirmi bin dolara geçtik. yirmi beş bin dolara gidiyoruz hatta. Fena para kaldırdık yani bu işten. Acaba gerçek hayatta da Tung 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 Sahur hayvanat bahçesi mi açsam? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın ama yorumlara yazıyorsanız da bir abone olun yani, onu da söyleyeyim.
Ta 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 sahur.
Abone olmayanların yorumlarını kalplemeyeceğim.
Cappuccino assassino.
Abone olursanız yorumlarınızı kalplerim. Şimdi bakalım şöyle bir piyasaya bir göz gezdirelim ya. Bak çark çevirebiliyor muyum? Yok, çeviremiyorum. Burada brain rot yok. Ne haber kral? Niye böyle gülüyorsun? Al bakayım kafana, yedin şimdi yumruğu. Ee, bakayım şöyle bir. Güzel. Aha bu neymiş? elli beş dolar getiriyor. Oha! Oha, Bombardino Krokodilo, altın Bombardino Krokodilo saniyede üç bin dolar getiriyormuş dostlarım ya. Ama yüz bin dolar almak için.
Fluri fluri.
yüz bin dolarım da yok yani. Biraz biriktirmem lazım. Bır bır patapim var. Bak tung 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 sahur var. Bandito Bobrito var. Ne alsam ki ya? Ne alsam kararsız kalıyorum ya. Ne alsam ne alsam ne alsam ne alsam ne alsam. Bır bır patapim çok pahalı mı? Yok değil.
Brr brr patapim.
Aldım tamam hadi. Bır bır patapim aldım. Ama normal bır bır patapim bu. Gold bır bır patapim değil. Daha az önce altın bır bır patapim almıştım. Şimdi normal bır bır patapim aldım. Of of, paraya bakın. kırk bin dolarım oluyor dostlarım şu an. kırk bir bin dolarım var. Of, paranın, paranın içinde yüzüyorum dostum benim. Paranın içinde yüzüyorum adamım. kırk iki bin dolarım oldu be. kırk iki bin dolarım oldu. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Yeah. Satıyorum bunları. Sat baba, sat sat sat. Hepsini sat, hepsini sat. Artık daha lüks şeyler. Daha lüks şeyler. Paraları topla. elli bin dolarım var. Amacım yüz bin dolar yapmak dostlarım. Amacım yüz bin dolar yapmak. Şöyle bir bakınacağım. Bakayım. Ta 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 ta. Sahur var. Aha, Cappuccino Assassino gel bakayım buraya.
Cappuccino assassino.
Cappuccino Assassino'yu severiz. Ben bir de şey istiyorum ya. Ballerino Cappuccino istiyorum.
Boneca ambalabu.
Bakıyorum bır bır patapimi de aldım.
Brr brr patapim.
Oo, gelin beyler gelin. Oğlum bak, düz Roblox oyuncusu.
Seni bitiririm. Git buradan. Git buradan. Defol git. Defolun gidin. Defolun gidin buradan, sizi bir daha görmeyeyim burada. Ha, on dört bin dolar daha fazla para gerekiyormuş. Bunu alamadım. Olsun. Olsun dostlarım. Şu anda güzel gidiyoruz. Paraları toplayalım. Yine bir paraya para demeyelim. Artık çok hızlı para kasmaya başladık bu arada. Bir tane brain rot'tan belki de bir dakikada bir iki bin üç bin dolar alıyorum. Ve fena para kasıyorum şu anda. elli bin dolara doğru ilerliyoruz. Hepsini toplayacağım. Aslında var ya, burada bütün brain rot'ları altın alacağız dostlarım. Hepsi altın olacak. Ve bu şekilde de paraya para demeyeceğiz ama şu anda onun için daha erken. Yani şu anda onun için daha erken bence. Bu ne lan böyle, oha, uçan panda muz mu? Ben bu brain rot'u bilmiyordum. Bakayım. Herkes de üstünü kapatmış ya. Arkadaşlar şu üstlerinizi açın ya. Ne var yani açsanız? Ha, orada bir tane kız var. Skibidi Sigma ismi. İsme bak ya. İsme bak ya. Ne manyak kız bu ya. Yemin ederim yüz bin dolara gidiyoruz. Topla yetmiş yedi bin dolarım var. Topla topla topla, seksen bini var onun. seksen bin dolara yükseldik. Topla, yapıştır. Yapıştır baba, yapıştır. Çok iyiyiz be. Vallahi şu an dostlarım zengin olduğumu hissediyorum. Harbiden zengin olduğumu hissediyorum. Tung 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 soru satacağım. Tamam, bunu sattım. Niye sattın diye soracaksınız. Beklemede kalın. Hepimizin bir planı vardır. Şu anda yüz bin dolara ulaşmaya çalışıyorum. Amacım yüz bin dolara ulaşmak olacak. Topla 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 topla, doksan yedi bine geldik. Topla, devam devam devamdan doksan dokuz bin, doksan dokuz binden ve yüz bini geçtik. İşte şimdi yüz bini geçtik.
Bandito Bobrito.
Hemen bir kilitleyeyim şurayı. Daha kilitledim. Tamam, devam ediyorum. Şimdi bak yüz bin dolara geçtik. Benim bir tane brain rot isteğim var. Aha. Bu mu? Bu. Aynen bu.
Perochello Lemonchello.
Perokilo Lamblakillo'yu aldım, tamam mı? Biraz para gitti ama olsun. Artık pahalı brain rotlarım olacak. Altın brain rotlarım olacak. Hepsine özenle bakacağım. Aha, açık.
Cappuccino assassino.
Ya bu da fakir ama ya. Fakir ya. Hiçbir şey yok ki bunun. Yürü git lan. Yürü git. Sen de git. Sen de git. Burada herkes. Aha. Trulamilo Tralochina. Aldım bunu da. Başka ne var? Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Başka da bir şey yok ki ya. Ama var ya, şu an en zengin ben değil miyim? Yorumlara yazın dostlarım. Şu anda bu üstün en zengini benim. Bu üstteki en zengin üste sahip kişi ben olduğumu düşünüyorum. Bak hep bütün brain rotlarım altın neredeyse.
Nubini Pizzanini.
Topluyoruz paraları bak artık var ya, oha oha. Sol alta bakın dostlarım, aldığım paraya bakın. Yuh diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum. yüz bin dolara geldik. Şu anda yüz bin dolara geldik, yine anında yüz bin dolar para yapıyorum. Şu anda ilerlemeye devam ediyorum. Var ya, bir şey diyeyim mi size gerçekten? Şu anda paranın içinde yüzüyoruz dostlarım. Boralo ailesi olarak, LOBLOX ailesi olarak, Boralo'nun Roblox kanalındaki LOBLOX ailesi olarak. Ay yakışıklı güvenlik, hep Türk var ha. Vallahi dostlarım hep Türk'le oynuyorum şu anda. O zaman size yakışıklı güvenlik şarkısı söyleyeyim. Dert değil anla sana, gitme buradan bana, değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana amana yazarım ama ismini kalbinden sil. Parayı bas baba, parayı bas. Açtım. Geldi ya. Açmayayım, bekleyin. Açtım. Açtım. Oğlum kalk kalk, millet çalıyor, sen çalacaksın Boralo, kalk. Git lan buradan git. Aha uy uy, alamıyor muyum bunu? Aldı, hayır izin vermeyin ya. Param boşuna gitti yine, Robux'un boşuna gitti. Aldı altın fili götürdü ya. Onu ben alacaktım dostlarım, onu ben alacaktım. Lanet olsun bu dünya. Lanet olsun bu sevgi. Seni çok sevmiştim Brain Rot. Sen bana neden böyle yaptın ya? Para kalmadı ki abi, para kalmadı ya. Abla bak sen de şu hep Bak Skibidi Sigma sana söylüyorum. Ya şu dükkanın hep kapalı senin. Şu üstünün biraz kapısını açtı, bir aksiyon yaşayalım ya. Hep de kapıyı kapalı tutuyorlar dostlarım. Birazcık açsalar ne olurdu sanki? Bir dakika, altın tung tung sahur var. Ama geçtim onu. Başka ne var şöyle? Tamam, burada bir şey yok. Bak bana vurma Skibidi Sigma, bana vurma başı bak. Başına bela olurum ha. Git şuradan ya. Bana vurma kardeşim. Niye vuruyorsun bana? Hayret bir şey ya. İyi bir brainrot istiyorum. İyi bir brainrot istiyorum arkadaşlar. Çok iyi bir brainrot istiyorum şu anda. Çok iyi bir brainrot'a sahip olmak istiyorum. Tung tung sahur mu geliyor? Git bak. Bak sen kaşınıyorsun kızım. Sen kaşınıyorsun. Aha bu da olmaz. Bu hiç olmaz zaten. Aa bu ne lan? Bambini Crostini aldım.
Bambini Crostini.
Bambini Crostini'yi aldım direktman. Lan bır bır patipimi mi çalıyorlar? Hayır! Lan bırak onu! Bırak lan! Bırak bır bır patipimi. Oğlum bır bır patipimi bırak! Alamadı herhalde. Kitle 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 kitle. Dükkanı boş bıraktık. Dükkanı boş bıraktık dostlarım. Dükkanı fena boş bıraktık. Olur öyle, olur olur, bir şey olmaz, tamam. Allah'tan çaldırmadım ya. Vallahi bır bır patipimim gidiyordu dostlarım. Gidiyordu. Allah'tan çaldırmadım yani. İyi ki çaldırmadım. Sizler için yapmadım bunu işte. Sizler için brain rotumu çaldırmadım. Skibidi Sigma'ya taktım bu arada, onu söyleyeyim. Ona taktım yani. Ona taktım. Benden çekeceği var dostlarım. Ben size bunu buradan söyleyeyim bak. Peşin peşin söyleyeyim. Ben o Skibidi Sigma'ya kafayı taktım. Benim brain rotumu çalmaya çalışmadı belki ama bana hep vuruyor. Ve hep üstünün kapılarını kapalı tutuyor. O yüzden çok sinir oldum şu an. Oha bakayım, burada güzel brain rotlar var. Evet, güzel brain rotları yakaladım orada. Bir göz atalım arkadaşlar.
Trippi Troppi.
Drop bit. Ne o ses neydi? Bir şey yok değil mi? Bir şey olmuyor değil mi? Git lan buradan. Bakayım şöyle bir. Bunlar para kazandırmaz. Bu da para kazandırmaz. Ee, bakıyorum. Bu da kazandırmaz. Bunu da geç. Bunu da geç. Ne var abi, bir şey yok mu güzel bir şey ya? Ben güzel bir brain rot istiyorum ya. Hemen üstümün kapısını kapatacağım. Toplayayım paraları önce bir. Şu, bu arada şu an şu, e, parama bakarsanız da ne kadar zengin olduğumu görürsünüz dostlarım. iki yüz yetmiş beş bin dolarım var. Oha bu ne? Oo bir milyon dolar. Bombuşini Gusini var. Ama bir milyon dolardı, gördünüz mü? Onu alacak param yok. O parayı da biriktirmem şu an çok zor ya. Of. Bombuşini Gusini. E, Bombardino Crocodilo'nun kardeşi dostlarım. Onu gördüm az önce. Ama onu alacak param yok ki. bir milyon dolar para mı verilir bir brain rot'a ya? Yuh. Şunu da satayım da bir para para gelsin. Altın istiyorum artık, altın. Bakayım altın bir şey var mı? Ne bu? Oha bu ne lan böyle? Bakayım bir.
Berry Berry Bicus Dicus Bombicus.
Berry Berry Dicus Micus Bombicus aldım.
Lionel Cactuso.
Bunu alamıyorum. Aa brain rot alabilmek için üstüne daha fazla alana ihtiyacım var diyor. He. Alan bitmiş benim. Mekan bitmiş. Tamam. O zaman şu Cappuccino Assassino'yu sattım. Para getirmiyor zaten. Onu sattım. Bu neymiş? Bunu da alamıyorum. yetmiş dokuz bin dolar daha fazla para lazım. Paraları toplayalım o zaman. Topla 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 paraları yapıştır. Yapıştır paraları, yapıştır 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 yapıştır. Topla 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 topla. Hepsini yapıştır, topla. Topla babacığım. Topla babacığım, hepsini topla. Bakayım bir. Başka ne var? Başka ne var? Hiçbir şey yok ya. Güzel bir brain rot bulamıyorum şu anda. Nadir geliyor dostlarım. Onu da kim kaparsa yani. Parayı kim toplarsa o alıyor direkt. Ve hızlı olmak da çok önemli. Nadir güzel brain rotlar geliyor. Bak mesela bunda mavi diamond brain tung tung sahur var mesela. Dur bakayım ne çalayım şundan.
Bakayım şöyle bir. Hangi, bunu mu çalsam? Hadi aldım. Aldım.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Hadi, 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 hadi. Mekanıma götürürsem biter bu iş. Hadi, hadi. Götürüyorum. Çaldım be. Yes. Çaldım. Bak şövalye gibi olan brainrot'u çaldım dostlarım. Vallahi çaldım ya. Topla topla, hepsini topla. Yes be. Güzel. Bak bu iyi oldu dostlarım. Bu gerçekten bayağı iyi oldu. Bunu çalmam güzel oldu. Bakayım başka da güzel bir tane brainrot göremiyorum ya. Hep aynı şeyler geliyor. Ya bunlar para etmiyor hocam. Hocam Svinina Bombardino para etmiyor ya. Nubini Pizzanini de para etmiyor. Peraccione Lemoncino da para etmiyor. Bana güzel bir şey lazım. Bana güzel bir brainrot verin ya. Ya ben güzel bir brainrot istiyorum kardeşim. Git lan buradan git. Sakın mekanıma girmeyin. Oo, bak bak sol alttaki para artışına bakın. Lan girdi içeri, hayır. Git buradan. Kilitledim kapıyı. Ne yapacaksın şimdi? Nasıl çıkacağım buradan? Kaldın içeride. Oğlum buraya gel lan. Buraya gel. Aa bak ayıp ediyorsun, öyle vurulmaz. Öyle vurulmaz. Bak böyle vurulur, gördün mü? Böyle vurulur işte. dört yüz bin dolarım oldu. dört yüz bin dolar. Çok param oldu. Oğlum gelme. Gelme, bitiririm seni. Bitiririm seni. Git buradan. Git mekanımdan. Mekanımdan git çabuk. Çabuk mekanımdan git. İşini bitiririm dostum senin. Mekanımdan git diyorum. Anlamıyor musun? Anlamıyor musun? Git mekanımdan. Git ya. Git kardeşim git. Hayret bir şeysin ya. Defol git. Kapı açılacak bak, çıkmazsan başına bela olurum ha. Anladın mı? Lan sana diyorum. Aha çıkartacak beni dışarıya, çıkartacak bir de. Tipsiz çocuk. Tipsiz çocuk bırak beni. Manyak çocuk bırak beni. Git şuradan ya. Hayret bir şey, tamam. on saniye sonra kilit açılacak. Oğlum Allah Allah. Bu çocuk niye böyle ya, bu spastik hareketler yapıyor, ben anlamadım ki. Spastik misin evladım sen? Git şuradan ya. Hadi git, git mekanına git. Açılıyor. üç, iki, bir açıldı. Hadi yürü git mekanına. Yürü git mekanına, bir daha seni görmüyorum burada. Hadi bas git. Bas git, seni burada bir daha görmeyeyim, kötü olur ha. Kilitleyelim şurayı da. Kilitlemeden önce paraları toplayayım. Kilitledim. Topla topla topla. beş yüz bin dolara geldik bu arada. Şöyle sağlam bir tane brainrot almak istiyorum. Sağlam. Güzel bir brainrot. Hadi bunu alalım, tamam mı? Ama alamıyorum çünkü aa, evet daha fazla üste ihti- alana ihtiyacım var. Şunu satalım abi o zaman. Sattım bunu. Neymiş, ne kadar getiriyor bu? Uy güzel.
Rhino Tosterino.
Geldim buraya. dört yüz elli bin dolara ne aldım? Rhino Tostarino aldım. Rhino Tostarino. Bak bu para eder dostlarım. Bu bize iyi para getirir. Bu bize harbiden güzel para getirir. Ama yani bakalım ne kadar ileriye gidebileceğim. Belki de bir dahaki e, Brainrot çalma videomuzda isterseniz yorumlara yazın istiyorsanız bu videonun devamını. Eğer istiyorsanız belki de bir milyon dolar para yapıp böyle en pahalı Brainrot'u almaya çalışırız. O yüzden yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Bence güzel de bir video oldu. Başka da güzel bir Brainrot yok diye düşünüyorum. Siz şimdiden videoyu beğeni bırakın. Hala LOBLOX kanalına abone olmadıysanız bu arada abone olun. Çünkü bu kanala abone olmanız önemli.
Perochello lemonchello.
Onu da söyleyeyim yani. Abone olun, bu ne? Dur bakayım. Şapka, hız bobini. Haritanın etrafında fazla hızıyla yakınlaştırın falan diyor. Ha, böyle şeyler var. Alalım bunları. Alalım. Bunu da alalım. Lazım olur dostlarım. Bak, aha elime bir şey geldi. Git lan buradan.
Oğlum gidin. Aa, Brainrot'umu çalmış. Getir o altın pırı pırı patapimo, getir, bırak onu. Bırak. Girmeyin içeri. Hayır. Hayır. Bırak diyorum. Bırak diyorum. Kitle kitle kitle. Oh. Oh, bir an bitiyor sandım. Manyak kız ya. Her şeyimi çalıyorlardı. Altın bır bır patapimimi çalıyorlardı dostlarım. Çok korktum. Aşırı korktum. Altın bır bır patapimim gidiyordu. Gitseydi aşırı üzülürdüm. Hem de çok üzülürdüm yani. Öyle böyle değil. Fena üzülürdüm. Allah'tan gitmedi. Git lan buradan sen. Elime komik bir şey geldi ama o çok heyecanlı dostlarım. Çok güzel gözüküyor valla.
Bombomini Gusini.
Elimdeki şey çok komik duruyor. Aha bir şey açtım. O hızlandım. Oha bayağı hızlandım. Şu anda bayağı hızlandım. Kapatalım şurayı da. Ah, tamam güzel. Paraları da toplayalım şöyle. Bayağı paramız oldu. Bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.